Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Linea'mız beyaz duman atıyor. Bakalım bu yazılımsal mı yoksa başka bir sorun mu var? Şimdi onun için bilgisayar üzerinden Multiscan programı ile bir karşılaştırma yapacağız. Evet, aracımız soğuk, çalıştırıyorum. Evet, aracımızı çalıştırdık. Şimdi bağlantımızı sağlayalım. Zaten sallantılı bir çalışma var şu anda. Bilgisayarın ekranından da görünüyor. Bağlantıyı yaptık. Egzozdan çıkan dumanı da gördük. Şimdi bir daha bağlanıyorum. Yanlış bağlantı yaptık. Şuradan Linea'yı seçelim. Şu standart arızam. Lambda sensöründe ufak bir sorun var. Şimdi arızaları silelim. Evet, ayarlar bölümüne geliyoruz. Şuradan debimetre sensörü değiştirmeyi seçiyorum. Tamamlandı. Şunu sıfırlıyorum. Oto öğrenim fonksiyonlarını sıfırlıyorum. Şu parametreleri de sıfırladım. Evet, şimdi kontağımızı açıp kapatacağız. Bir kere debriyaja bastık, çektik. Kontağı tekrar kapattım. Şimdi egzozumuza diğer kamerayı yerleştirip tekrar kontağa geliyorum.
Evet, aracımızı çalıştırdık. Evet, aracı kapattık. Yarın sabah tekrar bir deneme yapacağız. Ayarlarını sıfırladık. Sabah soğukken tekrar egzozdaki duman durumuna yazılımda yaptığımız sıfırlamadan sonra tekrar bakacağız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Dünkü videomuza bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aracıma bilgisayarı bağladım. Her şey hazır. Aradan bir gün geçti. Aracı hiç çalıştırmadım. Dün egzozdan çıkan dumanı görüntülemiştik. Şimdi debimetrenin kalibrasyonunu yaptıktan sonra bugünkü durumu tekrar kontrol edeceğiz. Evet, şimdi kontağa basıyorum. Evet, ilk çalıştırmada çok kısa bir beyaz duman attı. Dünkü gibi herhangi bir duman yok. Aracımız soğuk şu anda. Yeni çalıştırdım. Hemen bilgisayar üzerinden de bağlanalım. Sehpamızdan çıkartalım telefonumuzu. Evet, bağlan dedik. Parametrelere girdik. Yakıtımız 13,5 derece sıcaklıkta, dizel yakıtımız. Hava ısısı 13,5 derece debimetrenin ölçtüğü.
Bakalım şöyle bir aşağı doğru inelim. Evet, gürültülü çalışıyor ama dünkü duman yok. Yani duman kayboldu gitti. Bu videoyu çekmemin asıl amacı aracından duman çıktığı için enjektörlerini 3500 lira 4000 lira verip revize ettirip sonuç alamayan arkadaşlar var. Hala devam ediyor. Beyaz duman. Yani benim aracımda beyaz duman atma sebebi bu debimetreyi ara sıra kalibre etmek gerekiyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Araç bir şekilde kalibrasyonu karıştırıyor. Karıştırdıktan sonra da böyle kokulu çalışma ve beyaz duman atıyor. Hava ısısına bakıyoruz. 20 derece gösteriyor turboda. Evet, motor ısısına bakalım. 28,5 derece. Zaten çalıştıralı 2-3 derece, 2-3 dakika olduğu için daha yeni ısınıyor şu anda. Sağımızı şöyle biraz çevirelim. Işık vuruyor. Akü voltajımız 14.6. Mazot basıncımız. Evet, ölçülen hava emiş miktarı.
İstenen emiş hava miktarı. Yorumlarda arkadaş bundan bahsetmiş sanırım. Hava akış metresinde tamircisi bunun 400 gösterdiğini, arızalı olabileceğini söylemişti. Bana sormuştu. Kaç gösteriyor sizinki diye. Benimki şu şekilde gösteriyor. Ölçülen emiş hava miktarı 294, istenen 226. Bu şekilde gösteriyor. Isıyı da 15 derece gösteriyor. Dışarısı 17 derece şu anda. Yani motorun kaputu biraz daha soğuk tabi. İç tarafta kaldığı için. Atmosfer basıncı 883 milibar gösteriyor. Turbo basıncımız. EGR valfi. Evet, şu da yakıt harcaması. Normalde bizim yol bilgisayarında sürekli 2 gösteriyor ya boşta çalışırken. Burada gerçek olan görünüyor. 0.82 litre bölü saat gösteriyor. Şurada enjektörlerimizin ayarı var. Evet, burada bakabileceğimiz başka herhangi bir şey yok. Şurası grafik bölümü. Burada aktivatörler var. Ayarlardan dön. Debimetreyi buradan sıfırlamıştık. Şu şekilde. Daha önceki videolarımda da var. Bu sefer size canlı olarak gösterdim. Canlı olarak egzozdan çıkan dumanı göstererek debimetre sıfırlamanın nasıl işe yaradığını hepimiz birlikte görmüş olduk. Eğer aracınız kara duman atıyorsa da şu enjektörler ve kontrol ünitesi değiştirme bölümü var. Buraya da bir reset atarsanız kara duman da azalmış oluyor. Bunu daha önce bir Dublo araçta denedim. Simsiyah duman atıyordu. Arabanın arka tarafı simsiyahtı. Bunu denedikten sonra Kara duman atması azaldı. Belki de daha sonra düzeldi. Ben ayrıldım oradan. Bilmiyorum. Bu şekilde yazılımsal olarak da bazı çözümler üretebilirsiniz sorunlarınız için. Yani beyaz duman atıyor diye hemen enjektörleri söktürüp onarıma bakıma girmeyin. Araç 244 binde 245 bine yaklaştı. Herhangi bir enjektör sökülmesi yapılmadı daha henüz. Bu şekilde kullanıyorum. Şu anda da araç ısınmaya başladı zaten. Isındığı için sarsıntı da gitti. Euro 4'lerin çalışması biraz sarsıntılı oluyor ilk başlarda. Isındıktan sonra motor sessizleşiyor. Bilginiz olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.